Hemen Cypher'ımızı alalım.
Ben White niye var oğlum?
Hemen Cypher'ımızı alalım. Benim kaydı yanlışlıkla.
Bende niye White var oğlum?
Kanka onu bir süre sonra kastıktan sonra. Hayır çabuk seç Kürşat, çabuk seç.
Ne o Kürşat?
Adam da... Oğlum Kürşat'ta Reyna var. Kürşat sende nasıl Reyna var?
Eskiden almıştım. Çok eskiden almıştım. Abi e, reklam var kanka, şeyleri kapa. Ses ayarlarından bütün bütün grup sesli sohbet, takım sesli sohbetini kapa.
Maalesef E S C çalışmıyor.
Aga. Son şey maçtayken yap.
Kanka.
Maçtayken yap. Biz seni koruruz.
Şarkı açıyor. Omen'in iki sesi kapatacağım. Bir Omen şarkı açıyor galiba.
Takım sesli sohbetini kapat.
Gerizekalı, o zaman kimle iletişime geçeceğiz?
Kimseyle geçme oğlum. Allah Allah. Video çekiyorsun sonuçta.
Aynen aga.
O karşı takımdaki maç benim verdiğim kodları kullanmışlar.
Abi. Senin kodların mı?
Ya benim değil, ben bir yerden görmüştüm ya. Oha, dur bekle dur.
Karşımızdakilerin bir özelliği yok.
Omen'in sesini kısıyorum.
Yine insan, yine ölümlü.
Direkt kapa o benim sesini, Allah Allah. Ben bile kapadım yani şu an.
Raporluyorum.
Yes.
Tamam. Şimdi durun.
Bu bana lazım.
<coughs> Ben kendime zor ghost oluyorum be abi.
Neyse benim kapatmama gerek yok. Bana sesi gelmiyor. Benim kapamama gerek yok. Kürşat. E Max, Max. Max.
Ne ne?
Kanka bir ara tam bu. Bizim karşı takıma Neon hileli geldi lan.
Arkadaşlar İso Burak, e, Kürşat Neon.
Ulti basıp duruyor.
Haberiniz olsun bu arada. Zor karıştırmayın.
Deyip durun ya, Allah Allah.
Anne.
Ne?
Dolduruyorum.
What? Eğime tüküreyim. Pusma kardeşim, pusma.
Benim eğimime tükürsünler.
Alın size. Nerede? Burada illa adam olacak. Seni arkalayacağım.
Fena yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Arkalayamadı. kırk sekiz, kırk sekiz vice. kırk sekiz vice.
Arkadan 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 beyler arkadan üç kişi geliyor. Dikkat Max. Neon dikkat.
Aslı aslı video çekiyorum.
Neon, Neon da olmaz. Jet.
Neon hemen İso şey şey Raze Raze. Raze.
Raze, Raze ilk başta başladım da ben yapamadım. En iyisi Jet.
Ben yapıyordum. Jet ama Jet ama şey istiyor kanka. Şey istiyor karakter. Oğlum kaç saattir bu şey?
Öldü
Çok az ya.
Altın ne kadar abi?
Yedi canım var.
öldü ölmedim ben.
B'de düştü.
Altın ne kadar abi?
Arka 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 arka. Arkalıyor arkalıyorlar.
Bay bay. Ulti hazır.
Benim canım çok azdı zaten ölmem.
Bu da
O bela.
Tam biliyor musun? Onu öğrendim.
Kürşat bela sal. Kürşat bela atacaksın.
Helal. Helal Neon. Helal Neon.
Kürşat bela attı.
Ciddiye alınca böyle oluyor işte.
Kürşat bela attı.
Oğlum adam bela attı.
Taraf değiştirmeden önce
Alo. Harbiden attı mı lan?
Ha harbiden attı oğlum.
Bela attı harbiden.
Niye konuşmuyor?
Şey onu onun kulaklarına sıkıntı, onlar onun gözlerine sıkıntı vardı, o yüzden konuşamıyor.
Bebek.
Oğlum gözünden mi konuş?
<laughs>
Oğlum adam böyle atmış lan harbiden.
Bebek gözünden konuşuyor. Kanka
Sen nereden görüyorsun
Harbiden,
o gözünden konuşuyor ya.
bela attığını?
harbiden bela attıysan seni yarın V S'ye beklerim.
Kanka full puslu.
Kanka
Ama kanka full puslu.
kanka o kanka o gözünden konuşuyor.
Pusarak öldürür kanka.
Ben biliyorum çünkü evine şey.
Pusarak büyük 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 eniştem de öldürür kanka. Puslu ama.
Ya pusarak ninem de öldür.
<laughs> Ninem de öldürür.
Dikkat!
Bana niye dengesizleştirme atıyor?
Kabusa gömülün.
Ne oluyor? Ne
Oğlum vallahi.
Ya oğlum dedim o kadar.
oluyor? Ne oluyor?
Oğlum bu grup bu
Ya bir şey.
Ben niye bu aralar bu kadar kötü oynuyorum oğlum?
grubu atmak
Ölüyorum, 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 anneni.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Pardon. Anneni dedim oğlum. Kötü bir şey mi
Oyunu
Yanlışlıkla bela
dedim?
bu videoya gelmeyecekler oyundan çık şey e, arabadan çıkabilir mi?
attım konuşamamışım.
Ben mi? Hadi bay bay.
Mesela sen. Hadi bay bay.
Ne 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 kovuldum.
<laughs> Kovuldum. Aga be.
İstenmiyorum.
<laughs> Bu hep kalabalık yapıyorsun.
Kimse beni istemiyor.
Seni hiç kimse sevmiyor. Herkes senden nefret ediyor.
Ben de gidiyorum. Gerçekten mi?
<laughs>
Hayır.
<laughs> Hayır. <laughs> Hayır çok iyi geldi.
Hayır.
Hayır. Ne, ne? Neyse bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Ben gidip YouTube.
Oyun bagimlisi sıfır dokuz yüz seksen beş left.
Acaba bu abisi laptop aldığında ne yap? Bilgisayar aldığında ne yapıyor ya?
Onu sorgular gerçekten. Çözüyor. Fake attı yani. Yok ben çözmedim. Ben bazı yerlerde o kadar iyi oynuyorum ki.
Oğlum.
Takımı taşıdığım zamanlar oldu.
Omen'in skin'i çok güzelmiş. Omen'in skin'i çok güzel.
O bende bütün skinler var galiba. Oy.
Galiba oğlum adamın şey skin'i çok güzel.
Hepsinde skin var yani. O anlam.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Yani kötü anlamda anlamayın arkadaşlar.
Paniğe kapılıyorlar. Hadi hadi hadi. Nabızların yükselir.
Şerif aldım. Oley.
Biri bana operatör olabilir mi?
Alayım.
<clears throat> Kanka operatör ama tabanca turundayız.
Aa, alamadım.
Ben kaçar.
Oğlum operatör alamıyor.
Çünkü tabanca türünde.
Aa doğru lan. Onu unuttum.
<laughs>
Operatör tabanca sanıyorum yarım saattir.
Aynen tabanca kanka. Dürbünlü tabanca.
Kanka kafam çok karıştı.
Bu bana lazım.
Şurada.
Bir bana klasik alabilir mi?
Şurada.
Al kardeşim.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Al kardeşim. Ben herkese klasik aldım.
Kör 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 var, kör var.
Ben herkese klasik aldım oğlum.
Kafes tetiklendi.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Ay yat aşağı.
Klasik geldi mi Yusuf?
Dolduruyorum.
İlk defa kill alan. Yok lan ben kendimi aldım.
Dikkat.
Ya bana niye atıyorsun?
Aa ben al. Ben atmadım değil mi? Ben atmadım. Benim gücüm yoktu zaten.
Spike B'de
Arkadaş.
Arkalama şu insanları.
Yaptım.
Omen abi. Bak mermi değiştirdim. Duy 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 duy.
Dolduruyorum.
O şerif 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 şerif.
O,
Omen abi arkalayacağım seni.
o görünümü bana atar mısın? O görünümü.
Kürşat'ı mı izliyorsun?
Yo seni izliyorum. Sana diyordum.
Ben bu görünüm değil ki bu silah oğlum.
Ona alır mısın diyordum da neyse.
Alırım. Alırım.
Bir sonraki tur zaten şey.
Bir sonraki turisti alayım.
Ee, ne adı?
Bir sonraki turisti alayım.
Silahlara geziyoruz. Omen bizim takımdaki Omen abi ölürse Omen'i Omen'in görünümünü alırım.
Spike yerleştirildi.
Mantıklı.
Omen abinin görünümünü alırım. Kin değil görünüm.
Koruyun koruyun.
Değil mi kanka?
Ya adam yokmuş ki.
Kanka. Skin değil görünüm. He? Ya ikisi de aynı şey neyse.
Aa ne oldu?
Anlamıyorlar.
Bana bulaşmayın demiştim size.
Aa zafer almışız lan. Ya şöyle bir güzel bir skin olsa.
Aga beş sıfır yendik oğlum, bu nasıl bir iş?
Abi hepimiz aldık.
Ama şöyle güzel bir skin istiyorum ya.
Ben kendim al alacağım Cypher'ınki, bir de Asil alacağım.
M V I P oldum yanlışlıkla yine.
Cypher'ın kendi skin'i var, onu alabiliyorsun.
Ben de o mene, ben de o mene skin aldım.
Oğlum ben
Oy bayağı bir şeyler açıldı. Tam yine mi tam gaz gerek yoksa derecesi mi gerek?
Bana ne onu aldım. Dur ya tam gaz girek de dur başlatma.
Ya neden?
Dur bir şey yap ya.
Kaplumbağa deden.
<laughs>
Lafı soktum.
Yok ya. Bunda yok. İkinci parçada skin var mı? Var. Ama çok pahalı skinler var.
Buraya buraya kadar izleyenler varsa yoruma ee, yoruma ee, Valorant Valorant severim yazsın, buraya kadar izlediğinizi anlarız.
hep karakter alacağım.
Kaç dakika olmuş?
Başlatıyorum.
Sen sen öldüysen kür, kür şey ee, Neon yaşıyorsa Neon'u canlandırırım.
Geçen tur ne almıştın be?
Eğer ee, Neon öldüyse sen yaşıyorsan Neon'u canlandırırım.
Hadi hadi hadi.
Ha. İkimiz de öl ikimiz de öldüysek
Yani biri yani şey ee, o zaman kim beni kaldır derse onu kaldıracağım.
<laughs> ee, beni kaldırma.
Ben kaçar.
Beni kaldır.
Tamam seni kaldıracağım.
Benim kaldırılmaya ihtiyacım yok. Ben kendim kalkarım.
Baba Pro X X Love.
Kanka Q, benim Q'm ne işe yarıyor?
Durun kamera açacağım. Kamera açacağım. Durun.
Benim Q ne işe yarıyor?
Şu duvar kırıyor diye biliyorum.
Yo, C duvar.
Bekle bekle kamera atıyorum. Durun kamera atıyorum.
Bir Q basayım şöyle. Ya da dur canım azalsın öyle basayım.
Lag lag lag.
Alın size.
Oğlum.
Yanlış yere attım bunu ya.
dokuz canım var lan. Nerede? Tezgah lan bu. Canlandır onu canlandır.
Spike B'de Ayakta kalan son
Arka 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 arka.
Bunlar
oyuncu.
Ha ultim yok doğru.
canlandırmam yok. Ultim yok.
Tezgah lan.
Kanka ilk maç ilk, ilk maçtan nasıl ultim olur? Omen A F K.
Tuvalete gitmiştim geldim.
Yok ya aynı adam değil galiba lan bu.
Ne?
Bilmiyorum, hiç adamların ismine bakmıyorum. Reyna vardı o. Yok lan Reyna değil. Evet lan Reyna mı? Ömer ne yapmaya çalışıyor kardeşim? Benden iyi oynuyor ama.
Omen abi ne yaptın ya?
Yoruya sıfır vurmuşum alırsınız.
Kamerayı düzgün ayarla Cypher. Çirkin çıkmasınlar.
Çirkin çıkmasınlar. Ha ha ha.
Sen ajanlara,
Duvar aldım.
Hızlı.
Duvar aldım.
sen ajanlara söylediklerine mi bakıyorsun?
Duvar aldım beyler.
<laughs> Neon camiden mi oynuyorsun? Şansa bak ya.
Dolduruyorum. Gardınızı düşürmeyin.
Biz de ay. Mal.
Karşı Neon'dan bahsediyorum.
Biz de aynı takımdaydık ya mal.
Kanka nereye duvar kurayım? Kürşat senin yanındayım.
Senin kokun başka.
Lan!
Ha, altına kurabiliyorum bu arada.
Boş ver Louis Gucci Prada ey.
Aga ben adama tezgah kurdum. Adam da bana tezgah kurdu lan.
Boş ver Louis Gucci Prada ey.
Bak ben yarıya tezgah kurdum. Neon da bana tezgah kurdu.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bunları.
Ney? Neyini?
Tertemiz.
Özür dilerim.
Aga be telefonda
Alışkanım.
Mal.
Başın öne eğilmesin.
Mol sensin kolay gelsin.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Ne mal ama.
Kolay gelsin abi. Altın ne kadar? Oo, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Eyvallah.
Dolduruyorum.
Ne ana? Ne ana abla?
Hadi hadi hadi.
Ne oldu abla?
Altın ne kadar?
iki milyar mı?
Ne ana abla? Altın ne kadar?
Ne?
Seni bulacağım.
Altın ne kadar?
Al.
Kamera atıyorum, bekleyin.
Lan fiyat söylesene. Altın diyorum normal şöyle.
Fiyat? He, otuz bir bin T L.
otuz bir bin lira.
Oo kolay gel. Oy kolay gelsin abim.
Eyvallah.
Hayır.
Kalan son oyuncu.
Cypher koruyamadım.
Ben bir oyun oynamayı bilmiyorum ya.
B'de düştü.
Sıra sende.
Cypher koruyamadım.
Şurada biri var.
Cypher'ı koruyamadım.
Aa, oğlum.
on üç mermim var.
Oğlum bir şey diyeceğim lan. Ben niye bu aralar kötü oynamaya başladım?
What the hell?
Basit.
Gekko.
Gekko. Gek Gekko. Oha. Hiçbir zaman düz gitmiyordu ki o mermiler.
Twerk atan Gekko.
Ne?
Göster gücünü ufaklık.
Kanka hani giflerde atmıştım ya, twerk atıyordu.
Hay.
<laughs> Yeniyorlar, yeniyorlar.
Olsun yine
Ama hadi comeback atarız, hadi comeback atarız.
Yeni yen, yenmeliyiz kardeşlerim.
Bu yarının son turu.
Desen isteyen var mı?
Canım arkadaşlarım, yenmeliyiz.
Benim param yok ki.
Ezüçüte e e e e e e.
Ezbırcime, ezbırcime. Ben buradan gidiyorum kanka, herkesi fakeleyeceğim.
Rica ederim.
Ezüçüte e e e e e.
Az uçuyor bu mada. Gulu gulu cumada.
Ses sağında var.
Neon pusuyor.
Arkadan sıktı.
Ya. Neon nereden vurmuş ki? Ben de vücudundan vurdum.
Oy, bizim ek bu. Lan oğlum bu bizim ek.
Ben neyi?
Oğuz bu bizim ek.
Neon çıkacak mı kanka oradan? Gerizekalı öleceksin şimdi.
Git başımdan. Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my god, Gekko kızmış.
Ne?
Gekko kakalıymış.
Heaven'dan gelecek tamam mı? Chamber.
Hani? Hani?
Şaka lan şaka.
Gekko'yu alıyorum.
Fiyat kur bence.
Gekko. Gekko. Oyuna para yatırıp Gekko'yu alacağım.
Ne? <laughs> Ne diyor ki oğlum?
Şaka yapıyorum. Mizah.
Son otuz saniye.
Mesaj oynayamıyorum ya.
Ben de bu aralar oyunu oynamamaya başladım. Oynayamıyorum oğlum bu aralar.
O sırada Yusuf bela atmıştır bir önceki tur.
Sıfır kilom var. Geri zekalı.
Dın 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 dın.
Bir düşman kaldı.
Bir önceki tur diyorum lan.
Nasıl Valorant oynanmaz?
Evet. Evet arkadaşlar, bugün nasıl Valorant oynanmaz videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün nasıl Valorant oynayamazsınız onu gösteriyoruz. Tam öyle ha.
Evet arkadaşlar.
Kaldı bu arada.
Bok gibi oynuyorum ya.
Ben de kötü oynuyorum.
Şimdi
Gerizekalı, sıfır kilim var.
Suri Bum Bum aim'ini kullanması,
Tek tabanca.
Süper.
kullanmanız lazım. Ne abartıyorsun lan? Benim de sıfır kilim var.
Teşekkür ederim.
Ne?
Taraf değiştiriliyor.
Sıfır kilim var. Ne abartıyorsun?
Sen doğanın kudretisin Omen.
Kürşat, bunu sana atsam ne olur?
Ghost da var, atabilirim. İstiyor musun?
Yaşatan küre diyor.
Param yok param.
Yere atıyorsun onu, yavaşlıyor adamlar.
Ha, yavaşlatan küre diyormuş lan.
Param yok ki. Aga be.
Yaşatan küre anladım ben de.
Ben de yetenek aldım.
Yavaşlatan küre diyormuş.
Yavaşlatan küre? Ha şey. Yo, yavaşlatan buz o kanka. Buz atıyor, o yüzden yavaşlıyorlar.
Adı öyle yazıyor bende, neyse.
Ya, küre atıyorsun, yer buz oluyor, insanlar yavaşlıyor.
Gekko Bey. Gekko Hanım.
Hadi be.
Gekko Hanım. Gekko Hanım.
Vurdu.
Selim Bey.
Kamera devre dışı.
Hamamda bir de var.
Selim Bey. Selim Bey.
Ha ne oldu?
Selim Bey. Selim Bey.
Yat aşağı.
Kürşat. Kürşat.
Oha, herkes burada. Üç kişi orada.
Kürşat. Kürşat bir baksana. Ananı Kürşat öldü.
Ay, ağlayın bebekler, sıfır kilim var.
Benim bir kilim oldu.
Aa ne oldu?
Ağladım.
Koydun mu?
Burası.
Az önce sıfır kilim var diye hava atıyordun. Aa ne oldu, koydun mu?
Sen bana koymuşsun.
Kalan son oyuncu.
yetmiş sekiz vurdum.
Koydun.
Abi H S nasıl ölmedi?
Bu işte bir terslik var ama.
Gekko.
Bu işte bir terslik var.
Gekko Hanım. Gekko Hanım.
İkisi de hamam galiba.
Gekkanım.
Gekko Hanım. Gekko Hanım.
Bir düşman kaldı.
Bunu aldım.
Spike yok mu lan? Spike var mı?
Selim Bey, Selim Bey, Selim Bey.
Spike yok mu? Ben anlayamadım. Selim Bey, Selim Bey. Evlerimize bakar mısınız?
Son sayı.
Selim Bey pembe kapı Selim Bey. Kürşat.
Ha.
Onları püskürtelim.
Bir bak bakayım.
Nasıl?
Alsana.
Nasıl Valorant oynanmaz videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Aa,
O yüzden hani iyi oynayamıyorum. Şey. O yüzden ne oluyor?
evet.
Yoksa yoksa biz çok güzel oynarız.
Yoksa şey e-sporcu gibi oynuyorum ben ya.
E-sporcudan bile iyiyiz biz ya. Değil mi?
Ha ne oldu?
Değil mi iyisi? Değil mi? Değil mi? Polat Alemdar.
Polat Alemdar.
Kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele
Ben büyüyünce Polat Alemdar olacağım.
Ya, daha demin bir tane video izledim.
dar gele. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana.
Ee, şimdi Polat'la Elif vardı.
Baharda yayılır kuzu
Bana benim küçük
Ha ne oldu,
yan yana yan
dünyama aşk
yattın mı aşağı?
yana.
Don Carlo diyor.
Takar gerdana gerdana oy
Don Carlo diyordu Elif. Ondan sonra
Ne oldu, yattın mı
gerdana gerdana oy
Polat Alem
aşağı?
gerdana gerdana.
Polat Alemdar da şey diyordu.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy.
Ne donu ne kilodu diyordu. Don Carlo diyordu ya.
İkisi de aynı, ikisi de aynı şey değil mi?
Evet.
Kanka e, Elif şey diyordu. Do, bana benim küçük dünyama aşk oyunlarımı oynuyorsun Don Carlo diyordu. Ondan sonra da Polat Alemdar da şey diyordu. Ne donu ne kilodu ama.
Mola Alem, Mola Alemdar.
Polat Alemdar dedim. Ne anlıyorsun ya?
He.
Kanka ondan sonra şey diyordu. Ne donu ne kilodu ama. Cypher, Cypher.
Heh.
Alsana.
Versene.
Dolduruyorum.
Versene, alsana.
Attı. Atıyorum.
Bak bak. Alsana.
Versene. Aa, aldım. E ben alınca niye böyle küre şekline geldi bu?
Ya.
Kör attım.
Bu bir tuzağı mı nereden geliyor?
De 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 annene.
Yat aşağı. Yat aşağı, intikamını aldım ki.
Ayakta kalan son oyun.
Hayır ya malım ben.
Ya alamadın. Good game, good game.
Abi niye dışarıya çıkmadı Allah'ım ya.
Ne donu ne kilodu.
Saldıranlar kazandı.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Ellerinize sağlık.
Ellerine sağlık.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kürşat'ın bir işe çıktığı için Kürşat gelemedi. Lan! Sen kimsin?
Ben. Ben.
Siper oluşturuyorum.
Ben.
Ne yapıyorsun ya?
Zayıflatıyorum.
Kaç.
Odaklanıyorum.
Kaç.